Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı.
İşçinin birlik, dayanışma ve mücadele günü olan bir Mayıs bayramına sayılı günler kaldı. İşçi sınıfı, ekonomik krizden sendikalaşma özgürlüğüne varan taleplerle kutlamaya hazırlanıyor.
Hayat o kadar pahalı ki tarihte hiç görülmediği şekilde piyasada bir pahalılık var. İnkar edilemeyen de bir maliyet artışı var. Bunları da görüyoruz. İşte enflasyonist bir ortamda maliyetleri de hesaplamak çok kolay olmuyor. Benim bugüne kadar gördüğüm en zor yıllardayız, en zor dönemlerdeyiz.
Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu olan Türk İş kutlamaları İstanbul'un Kartal ilçesinde yapılacak. Diğer illerde de kitlesel basın açıklamaları ile bir Mayıs kutlanacak.
Şimdi işçi sınıfının talepleri neler olacak? Vergide adalet olacak. Kadroya geçmeyen taşeron işçilerinin kadro talebi olacak. Önümüzde kamu sözleşmeleri var. İşte görüşmelerimiz devam ediyor. Finale geldik. Sözleşmedeki taleplerimiz dile getirilecek.
Türkiye Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Nurettin Akçul, iş yerlerinde işçinin, çalışanın örgütlenme sorunu yaşadığını belirtti.
Genelde en mağdur kesim örgütlenmeden çekiniyor, korkar hale geldi. Dolayısıyla örgütlenmenin önündeki bu engel mutlaka kaldırılması lazım. Olmazsa olmaz. Birinci öncelik bu olmalı.
Akçul, maden emekçilerinin İzmir'deki kutlamalara katılacağını belirtti.
İzmir'deki bir Mayıs kutlamaları orada çok daha coşkulu geçiyor her yıl. Kısmen arkadaşlarımızın İzmir'de olma talepleri var. Onlara da dedik ki siz isteyen İzmir'e gidebilir. Ama İstanbul'a gitmek isteyenleri de oradan taşırız, İstanbul'a taşırız.
Türkiye Maden İş Sendikası Genel Başkanı Nurettin Akçul, üreten sınıfın bir Mayıs bayramından beklentilerini anlattı.
İşçilerin günü, yoksulların günü, sadece çalışanların değil, işsizlerin de günü bir Mayıs. Tüm sistemin mağdur ettiği herkesin günü. Orada bir mesaj verilir. Bu mesajı Türkiye kamuoyu çok ciddiye alır. İlgililer de çok ciddiye alırlar. Orada verilecek mesajlar önemlidir.